Ve Öcalan'ın lise eğitiminden başlayarak yetiştirilme sürecini, Nurculuk sürecini Abdullah Gül, Binali Yıldırım gibi isimlerle tanışıklığını anlattı. Artin Agopyan'ın ve Binali Yıldırım'ın köklerine inerek Ermeni köklerini anlattı ve aslen Ağrı Eleşkirt nüfusuna kayıtlı oluşlarını anlattı. Yine bir başka Ağrı Eleşkirtli kök ve nüfus kayıtlı olan aile olan Yahudi inancındaki olan Özal ailesini anlattı ve detayları verdi bu konuda. Çıfıt Yahudisi dedi mesela. Çıfıt Yahudisi olduklarını söyledi onların ve Çıfıt'ın anlamını açıklayarak Çıfıt Yahudilerin mesleklerinden dolayı, kumaş satıcılığı geçmişlerinden dolayı Çıfıt Yahudisi diye adlandırılmalarını anlattı. Ve yine buradan devam ederek kendilerini Kürt diye tanıtan ama kripto etnik bakiye olan Cemal Gürsel ailesi.